Herkese selam, günaydın. Bugün tam sekiz dersine yetişeceğim. E, bu bir aydır ilk defa gerçekleşiyor yani saat sekiz dersine yetişmem. Artı olarak şimdi birazdan Damla'yla buluşacağım. Uzun süredir, uzun süredir, hatta bir aydır Damla'yla görüşmüyoruz. Neyse, Damla'yla görüşeceğiz. Yapacağız bakalım. Umarım yapabilirim. Damla'yla konuşuyoruz. Allah rızası için. Bu kıza insan bir beyin. Ay dur. Diyor ki bana, indim aşağıya yoksun. Ben yürüyorum çünkü hala. Senin gibi metronun dibinde oturmuyoruz Damla sen. Nerede? Buradaymış karım. Karım. Yine. Şu şey yazmış arkadaşlar.
Yine buluşamadık.
<laughs>
Salak birbirini metroda bile bulamıyor. Nerede buluşacak?
Gerçekten bulamıyoruz ya.
Dağda bulacak.
Neyse dağa gidiyoruz.
Gözlerim bile yaşardı arkadaşlar ya.
Ya beni beklerken çok üzüldü.
Çok duygulandım.
Kıyamam sana. Bu
Kimse benimle buluşmuyor arkadaşlar. Yalanı bırak Merve.
de çünkü okul arkadaşı.
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi. Sesime bak, travesti gibi.
<laughs> Sanırım biraz
Sanırsam fazla sıkmışım.
yani yönelimimizi değiştirdiğimiz olarak yorumladım.
<laughs> Şimdi dört yemek bu. Hay anasını ya.
Aa, kızım bu saatlerde sen bilmiyorsun herhalde.
Doğru. Ben yirmi dakika sonra bilsem bilmiyorum.
Bu saatlerde boş oluyor. Kız sen.
Aha şurada iki tane yer kestim.
Kız ona her türlü otururuz.
Boş. Tamam.
İyi. Şimdi daha boş oluyor bu metro.
Herkes bize sövüyor, çok haklılar. Aşağıdan bir çirkin çıkıyor.
Böyle de kaldırınca çok elim yoruldu.
Arkadaşlar.
Bakın bugün kalem sürdüm gözlerime. Damla Tansel'in her zamanki hali de bu.
Oje, tırnak oje bile yok arkadaşlar.
İşte insanların da
Ay vlog çekiyoruz.
Bir şey söyleyeceğim, ben gerçekten hiç utanmıyorum. Hiç utanmıyorum.
Ben de artık oturup sınıfta yemek bile yiyorum. Ben de yani. İşte bu tamamdır diyorum.
on sekiz tecrübemle kız olmuştur derim.
Lan ya.
Sen dedin sen yaşadın.
Kestik.
<laughs>
Abi
Şimdi Damla eve çekiyor. Karım saat dokuzda giderse benim için saat yedi buçuk şuraya koyuyorum.
Ama altıda kaldım.
Yedi buçukta.
İnanmayanlar varmış.
Karım.
Ben kaldım da. Hocam sana gönderiyorum.
Benim like aldığını gördüm.
Evet.
Göstereceğim dur kapatınca. Bu ne ya? Gerçekten. Garip. İpe un sermeye bu saatte gelinmez. İpe un serilmez bu saatte. Keşke Harris'in arabalarına binip okula gidebilsem. Gerçekten Harris'in arabalarına binip okula gitmek istiyorum. Büyük ihtimalle gidiyorum. Şuraya gitmek isterim. Gerçekten bir şarkı vardı biliyor musun? İşte gerçekten çocuğun altı. Hepsi anneler babalar bir araya geliyor. İşte biz öyle zorluklar geçtik, böyle zorluklar geçtik. Ulan daha bayır aşıyoruz. Şuradan geçelim. Ay, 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 ay. Orası çamurmuş. Neyse, kaçalım uzun. Sen olmazsa özlerim. Sesimize. Düşün hala yani. Sabah namazı vakti çıkmadı. Yedi yedi yedi. Resmi olabilir. Bir tık üşüdüm.
Ama vlog açıp konuşunca birazcık böyle yalnızlığımız dinliyor be dostlar. Neyse. Bugün elli ışık yılı yolumuzu Damla'yla geldik. Ondan biraz mutluyum. Gerçekten mutluyum. Sıfır şaka. Kapalı olduğum için caminin o taraftan çıkmak yasak olabilir ama kapalı olduğum için pek anlaşılmıyor. Zannediyorum ki bütün okudum gidiyor. <laughs>
Değil mi anlamadım da.
Hocam hemen link atıyorsun.
Link, link.
Link bekliyorum.
Hocam.
Link bekliyoruz, çek bekliyoruz.
Şey yapmışlar, gördünüz mü?
Her şey.
Stan, Atatürk Stanley termos
Evet. dört
Bu ben
kullanıyor.
bin lira.
görmedim. <laughs> Dört bin mi? Pahalı.
Şey yazmış birisi, ne kadarsa parası böbreğimi satıp vereceğim. Şaka yapmıştım sonra demiş, paylaşmış dört bin lira olduğuna görünce.
<laughs> Şakaymış abi gülelim.
<laughs> Bu bir şaka.
Oo, hiç komik değildi, niye güldüysen.
Buralar sıcakmış bu arada bence.
Buralara, buralara, bural, bura,
Ya baş.
Yaz günü kar yağıyor canım anana kadar.
bura. Kar yağıyor canım, anı eder seni bekleyemem.
<laughs>
Ay.
Beni var ya burada sinekler delik deşik etti.
Siz burada mı oturuyorsunuz? Küsmeyi severim böyle. <laughs> Ayrılmayı severim.
<laughs> Aa dur kendimi ifşa ettim.
Bir şey söyleyeceğim.
Yakaladım.
Ay çocuğun adı neydi? Ha.
Kendi kocasının ismini unuttu.
Kanka o kadar fazla çocuk var ki.
<laughs> Ben de diyorum.
Karışıyor.
Bir şey yapabilirdi, bakmadı ama.
Bakmak istemedi herhalde. Bu arada bakamazdı. Ben sonradan gördüm. Bize ters oturuyormuş. Deri ceketliydi değil mi o?
Evet. Evet.
Ne mana dönebilirdi. O kadar konuştum ben.
Evet. Hayır, bir de mesela ben orada
Bir baksın diye salak saçma konuştum şu kıza bir baksın. Bu kız böyle bağıra bağıra bir gerizekalı konuşuyor, bakayım ne var.
<laughs> Kim bu kadar bağırıyor kantinde sabah sabah?
Rav, hayır Ravza'yla da mesela bayağı konuştum.
Derdi.
Dönüp bir bakabilirdi. Sonuçta takipleşiyoruz. Yuh be yuh.
Bence tanımıyor.
Aa uçak.
Wow.
yedi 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 mezun olabilelim.
Uçalım o zaman.
Bizim uçakla manifest yapmamız şaka mı?
Her gördüğümde psikopat gibi. Neredeyiz ama havalimanında.
Abi Merve her uçak gördüğünde mezun olabilelim yedi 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 diyor.
<laughs> Kanka. U H Y'den
Hayır, alakaya maydanoz doğramakta üzerine yok yani Merve.
bir şey söyleyeceğim. U H Y'den mezun olabilmenin zor olduğunu kimse bana söylememişti yazarken.
Kanka onu Miraç'ın söylemesi gerekiyordu, o da söylememiş.
Niye de kolay mı?
Pek de umurunda olduğunu zannetmiyorum.
Mi Toprağın çok eğlenmesi.
Ben direkt bir şey var.
Uçak!
yedi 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 mezun olabilelim.
Wow. Gel gel.
Ay ağlayacağım ya. Dünyanın en salak muhabbetlerini ediyoruz cidden.
Bir tık salağız sanırım.
Nay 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 nay.
Şimdi Fatma'yı görmedim.
Kanka ben biraz özledim.
Fatma yok.
Ben size dedim tek, ay, Teknopark'a gidelim diye.
Fatma ne zaman Ora, oradan bilmiyoruz ki, yazmadı. Yazdı mı sana?
Orada.
Yazmadan bilmiyorum.
Evet.
Ya kanka mesajı gösterdim ya.
Orada.
Of! İkidir aynı şeyi tekrar ettiriyor bana ya. Geri zekalı mısın sen?
Ya ona da taktik yapacağım yani.
Kafayı yiyeceğim. Demiyorsun beni.
Mi?
Sen hem ayıplı şeyler söylesin sonra ağzını kapatıyorsun gülerken.
<laughs> Utanıyor musun?
Hayır abi hiç ortası yok ki.
Yalancı.
Yalan şimdi.
Hem yalancı hem de ayakkabıma basıyor arkada.
<laughs> İki kere bastım galiba bir de.
Kanka sen bu ayakları birisinin ayağına basman imkansız zaten.
<laughs>
Bebek mezarıma.
<laughs> Gerçekten bebek mezarı ya.
Bebeğim evet kesin. Bunu Fatih Arayası'nı izleyebilirsin.
Şuraya şuraya Reels videosunu koyayım.
Ne zaman geldi benim o. O benim ayağım.
Of ya ben telefonumun zil sesini asansör sesi yapmak istiyorum. Daha düz yolda normal.
Asansör sesi nasıl oluyor?
Kanka şey yaparım, atarım sana linkini.
<gasps>
Ben bilmiyorum asansör sesi. Ben asansör bilmiyorum.
Anahtarım yok. Ve Ebrar kütüphanede.
Ha. Nerede?
Kütüphanede.
Evet, kütüphane. Kütüphanede ama.
Kütüphane nerede?
<laughs>
Üsküdar'da.
He uçuşu var kanka kızın.
E, pilot Ebrar çünkü.
Etişe gidiyor kız. Ebrar.
Şimdi şey yeşil sarılara bak.
<laughs> Sarıda yürüdü dümdüz.
<laughs>
E biliyorduk zaten dermişim.
Orası.
Hadi bir, iki, üç.
Koşmayacağım da bu arada.
<laughs> Bizim bu benzerlik.
Neyse işte yeter tamam. Adamın. Ay burada da var. Ne çok sarı var burada bugün.
<laughs> Sonra da beyazlara basmayacağız.
Sonra açın.
Hayır, sonra da griye basmayacağım.
Onlar eskiden beyazmış önceki hayatlarında, sonra gri olmuşlar. Bitti. Kanka zaten bastığımız yer gri.
Aa.
Hayır bazı yerler.
üç yüz olmuş güziş. Neyse arkadaşlar. Yolcu yolunuza gerektir. Şimdi evimize gidiyoruz. Gidemiyoruz çünkü. Anahtarımız yok. Neyse. Işık çok güzeldi. Böyle evet. Işığın yönü. Ben biraz fazla beğendim bu ışığı.
Taksi abiler bak ya. Gidelim buradan, buradan gidelim. Arkadaşlar okulumuza gittik. Evimize gidiyoruz. Kahvaltımızı yapacağız. Ödevimizi yapacağız. Ne bereketli bir gündür ya bu. Değil mi? Bunları daha yeni açmışlar. Dumansız hava sahası. Sigara içmeyin. Aynen öyle. Kesin içmeyiz zaten. Bizi biliyorsunuz aşkım ya. İçer miyiz sigara? İçmeyiz. Astım hastaları sigara içmez. Bunu gerçekten bu arada YouTube kanalıma koyacağım artık. Ben YouTube kanalı olup da YouTube'a video atmaya insan tipi değilim. Arkadaşlar bye bye. Arkadaşlar. Bakın topuklu giyindik ikimiz de. Um, biz yine Damla Tansel'leyiz.
Merhaba. Yine şaşırmadım.
Sibel'le, Sibel'le Şükrü.
Alkış efekti.
Şuradan geçecekler. Bakın şimdi durun. Ben size göstereyim. Sibel Çetinkaya'yla Şükrü Özyıldız.
Nerede? He.
Kız yürüdüler ya. Prada üstündeki Şükrü'nü.
Şükrü neredesin Şükrü?
Şükrü.
Özyıldız yani yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Bir şey değil mi? Çıtır görünüyoruz ha. Diyecekler ki abi kız da kendi be. Evet hayatım başka soru.
Nasıl bir şey biliyor musun?
İklimimizi. Kenar kenar.
Dünya sizin etrafınızda mı dönüyor? Evet.
Evet başka soru.
Next question. Şey ya ben biraz hazırlık okuyorum da. <laughs> Neyse arkadaşlar biz şimdi Damla ile yemekten çıktık. Tabii ki de her zaman gibi Ken Sushi'ye gittik. Ben biraz daha yürümek için diyorum.
Suadiye'de olan.
Aa.
Aa yes ama yes.
Aa. Ay.
Düz bak düz bak Merve Afra. Götüm. Gözüm yani gözüm başı.
Sen?